Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselam, El keyyisu, akıllı kimse şudur. Men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt. Akıllı insan kendisini hesaba çeken, öldükten sonrası için hazırlık yapan insandır. Akıllı insan bu. Kendisini sürekli hesaba çeker. Kârda mıyım, zararda mıyım? Ticaretle meşgulsek günlük, haftalık, aylık bilançolarımızı çıkarıyoruz. Yıl sonu geliyor, yıllık bilançolarımızı çıkarıyoruz. Kârda mıyız, zararda mıyız? Ya ömrün insan Allah'ın katında vereceği hesap için gününün bilançosunu çıkarmaz mı? Bugün ne yaptın? Bugün ne yaptın? Allah için ne yaptın? Nefsine uyarak, şeytana uyarak ne yaptın? Kârda mısın, zararda mısın? İnsan, Efendimiz Aleyhisselam akıllı insan bunun hesabını yapar. Ve amile lima ba'del mevt. Öldükten sonrası için hazırlık yapar, gönderir. Şöyle bir haber okumuştum. Ya Resulallah, ben efendim öldükten sonra dirilmeye inanıyorum. Ama ölmekten çok korkuyorum demişler. Öldükten sonra dirilmeye inanıyorum. İmanım var hamdolsun ama ölümden çok korkuyorum. Bunun sebebi ne olsa ki? Malın var mı demiş. Var. Biraz ahirete mal gönder demiş. İnsan fıtreten malının olduğu yerde bulunmak ister. Gidiyoruz gurbete, eve ne zaman döneceğim diye. Kendi eşyamı kullanacağım, kendi malımı kullanacağım, kendi evimde, kendi barkımda rahat ettiğim kadar hiç kimsenin evinde rahat edemiyorum diyoruz, değil mi? Diyor ki malın var mı? E var. O zaman ahirete gönder ki sen de malının yanına gitmek isteyesin. Hepsini dünyada bırakmışsın, malının yanında kalmak istiyorsun, ölümden korkuyorsun diyor. Öldükten sonrası için hazırlık yapar, vererek hazırlık yapar, bağışlayarak hazırlık yapar, ibadet ederek hazırlık yapar, iyilik ederek hazırlık yapar, güzel çocuklar yetiştirerek hazırlık yapar, hasta ziyaret ederek efendim büyüklerin halini hatırını sorarak hizmetinde olarak hazırlık yapar. Evinde annesi, babası, yakını olup da bakıma muhtaç halde bulunan kimse cennete açılan bir kapı koymuştur kendi evine. Annesine, bakıma muhtaç annesine, babasına hizmet ettikçe cennette kendisine bir bina yapıyor gibidir. Kendisine bir mekan hazırlıyor gibidir. İnsan hiçbir şey yapmadan, ahiretine hiçbir şey göndermeden, kendisi için hazırlanan, içinden ırmakların aktığı cennetleri nasıl bekleyebilir?